Haber Optimum ekibi olarak Sivas'ın sokaklarında vatandaşlarla bir araya gelerek dünyaca ünlü Kangal köpeğinin tanıtımı hakkında fikirlerini aldık.
Yani bence olmalı. Hatta heykeli bile dikmeli.
Evet.
Benim vardı kangal köpeğim. Yani bu kadar falan boylardaydı. Sonra sattık. <laughs> Bence meydana heykelini diksinler yani.
Hatta
Sonuçta Sivas'ın bir sembolü.
Gezdirsinler ya. Gezdirecekler, tanıtacaklar.
Evet, getirmeliler, göstermeliler yani köpekleri yani. Hatta şöyle bir şey yapabilirler. Toplu bir şekilde etkinlik veya bu çifte caminin orada birlikte köpekleri getirip gösterebilirler yani isimleriyle veya adlandırılışla. Öyle o tarz şeyler yapabilirler yani etkinlikler, köpekleri gösterebilirler. Bir de yani Sivas Kangalı gerçekten asil bir ırk ve gerçekten iyi bir köpek yani. Sahibine sadık ve çoban köpeğidir. Kendini savunmayı bilen ya iyi bir köpek, güçlü bir köpektir. Ya orijinali yok diyen insanlar pek köpek görmemiş gibi. Onları şahsen kendi tarlama Ares'le beraber bırakmak isterim.
Yani çok olmasa da evet. Yani o hayvanın doğal ortamı olmadığı için merkezde bence lazım değil yani. Daha çok kırsal alanlarda yetiştirilse, büyütülse daha iyi olur hayvanlar açısından.
Falan getirseler herkes görer yani. Olabilir, niye olmasın?
Yani dışarılarda çok böyle biraz saldırgan bir ırk olduğu için daha çok çobanlarda oluyor. Dışarılarda çok yok. Zaten ayrı onların çiftlikleri falan oluyor. Dışarıda çok yok. Yani birkaç sokak köpeği hariç. Onlar da zaten buralarda çok olmuyor. Tanıtım olsa bence gayet güzel bir şey. Zaten bayağı da bilinen bir ırk zaten. Dünya genelinde de meşhur zaten. Daha da meşhurlaştırılır.